Merhaba değerli izleyenler, bugün Trabzon'dayız ve Pet Shop alanında hizmetlerini gösteren Muhammed Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Muhammed Bey, nasılsınız?
Merhabalar, çok iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, çok daha iyi olduk. Ee, buradaki faaliyetlerimizi öğrenmeden önce kısaca bir sizi tanımak isteriz.
Muhammed Alemdar, e, doğma büyüme Trabzonluyum. Yani bu sektörde hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani bu kadar.
Ee, peki şöyle sorayım size. Buradan faaliyetlerimizi öğrenelim önce.
Yani e, hayvan bakımı için gerekli olan maması, bakım aksesuarları, yani gereken her şeyi sunmaya çalışıyoruz insanlarımıza. E, bulunduğumuz bölgede böyle faaliyet gösteren bir yer yoktu zaten. Biz kendimiz de küçüklüğümden beri hayvan besliyordum, hayvansever bir insanım. E, Dışarıdan gidip uzak yerlerden almamız gerekiyordu. En yakın yer altı yedi kilometre uzaktaydı. Yani neden burada böyle bir yer yok diye düşünüyorduk. Daha sonra işte neden biz yapmayalım dedik. Gerçek buraya taşıdık bu işlemleri.
Aslında hayvan sevgimiz bir noktada bizi bu alana itmiş diyebiliriz.
Yani tabii ki evet.
Çok güzel. Ee, burada ne tür mamalarımız var?
Hani kuru mama, yaş mama, ödül mamaları, yani her türlü mamayı sunmaya çalışıyoruz.
Yani ihtiyacım, ihtiyacımız olan tüm mamalar burada var.
Evet, kesinlikle.
Ee, peki aksesuar olarak sorayım. Aksesuar olarak neler var?
Aksesuar olarak hani yaşam ürünleri var. Ee, onun haricinde hayvanlarımızın rahatlığını düşüneceğimiz işte yataklarıydı. Ne bileyim evleri, tırmalama, oyuncaklar falan. Bakımı için, yıkanmaları için hani şampuanları falan her şey var elimizde.
E, Peki hayvan dediğimiz noktaya bunlar bizim can yoldaşlarımız diyebiliriz. Takviye olarak burada nelerimiz var?
Ya vitamin takviyelerimiz işte mamalarımız zaten hep protein içerikli, kaliteli mamalar. Genellikle kaliteye kaç- kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü hani mama da büyük bir sorumluluk sonuç olarak verdiğimiz zaman iyi bir şey yapmaya çalışırken daha kötü sonuçlar alma ihtimalimiz olan şeyler. Beslenme düzenleri önemli. O yüzden e, mamalarımız hep proteinli. Onun haricinde ekstra takviyeler, bize vitamin takviyeleri falan elimizde mevcut.
E, Burada ben de görüyorum çok güzel kuşlarımız var. Kuşlarımızın çeşitlerini de öğrenelim sizden.
Evet, muhabbet kuşu, papağan ve e, ispinozlarımız var. Yani onun haricinde Hint bülbülü, talebe göre kanarya falan getirtebiliyoruz veya bulundurabiliyoruz. Onun haricinde balık çeşitlerimiz var burada canlı hayvan olarak. Balık çeşitleri de tropikal balıklarımız var. Onun haricinde Japon balıklarımız falan var. Yani bu şekilde hizmete devam ediyoruz.
Çok güzel. Yavaş yavaş röportajın sonuna gelirken sizden sosyal medya hesaplarınızı da alabilirsek çok mutlu oluruz.
Ee, sosyal medyada Instagram'da işte Neşeli Patiler Kalkınma diye geçiyoruz. Yani şurada da görünüyor isterseniz gösterebilirsek. Onun haricinde başka bir sosyal medyada şu an herhangi bir hesabım yok.
Ee, buradan izleyicilerimize son olarak e, vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Hayvanları sevin, hayvanları koruyun. Sadece evde beslemek değil, haricinde sokakta da bir sürü bakıma ihtiyacı olan hayvanlarımız var. Hayvanları koruyalım.
Çok teşekkür ederiz bu güzel mesaj için de. Trabzon'dan size merhaba dedik ve şimdi hoşça kal diyoruz. Kendinize dikkat edin.